Ultim neredeyse hazır. Cypher bizi mi izleyecekmiş? İzlesin, gizlimiz saklımız yok. Sağ ol biraz. Yardım edin. Önden gidiyorum. Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim. <laughs> Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor. Uh, pardon. Sağ ol. Arkadaşlara kapıyı gösterelim. Doktor. Buraya dikkat. Evet. Aferin be. Breach'in hareketleri gördünüz mü? Bu iş böyle yapılır. Bana yedek parça bile yeter. Brimstone müzik dinleyemeyecek miyiz yani? Moralimi alt üst ettim be ciğerim. A bölgesi. Oy! Biraz soluklanalım kızlar. Spike yerinde. Çatırdattım. Çıt çıkarmam ki ben. Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum. Burayı temizleyin. Oha yuh. Ah! Ultim hazır değil. Heh, hızın yetmedi. Düşman görüldü. O olmuyor. Daha da kalmadı. Paramparça. Breach, filinta gibisin. Kollarda kıyak. Modifiye çekelim mi? Güm. Çanta yolda. Davul bizde. Gümletelim. Almıyorum. Evet. Buraya bakın. Gençler, fişek gibiyim yine. Hat-trick. Ah, zaferin tadı, barutun kokusu. Acayip gaza geldim. Biz Bayya çocuğuyuz. Silah var. Rengarenk. A'ya gidiyorum. Pardon. Geri geri. Spike taşıyıcısı düştü. Oh, Omen'ları indi. B bölgesi. Geliyorum. Oh tereyağlı. Buraya engel. Spike'ı düşürdüm. Aa, kaçmadılar. Heh, biri gitti. Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam. Oh. Yer değiştirelim. Yer değiştiriyorum. Çaktım. Buraya bakıyorum. Bizi kolay lokma sandılar. Heh, yine gümlediler. Güm! Of be deliksiz be. İyi uykular canım benim. Var mı bana alan? Hadi bakayım. Bilmem ama bir spike lazım sanki. Doktor. Sağ ol.
<laughs> Şu enkaza bir bakın. Gururlandım ha. Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım. İfadelerini aldık. Spike bende. Açın keselerin ağzını. Sonrası yok. Oh tereyağlı. Etkisiz. Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun. Burada görüşü engelle. Spike orada. Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz. Alıyorum. Yuvamdan çıkın gidin. <laughs> Bayyanın gururuyum ben be. Durmayın. Avlayalım. Ultim hazır. Silkelenin. Ah. Aferin be. Daha dur, daha dur. Ultim hazır değil. Benim kopya iptal. Hat-trick! Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez. İşte böyle. Helal olsun size be. Durun. Bugün çok parça tesirliyim. <laughs> Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs> B'ye gidiyorum. Ah! Ortaya gidiyorum. O olmuyor. Tut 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 tut. Ben çok eğlendim. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir? Dıkşın! Birden fazla düşman var. Onları indireceğim, size söz. Arada birkaç binada kaynayabilir. Ama zafer zaferdir. <laughs> Oh. Güm! Bomba dostum yolda. A'ya gidiyorum. C bölgesi. Yer değiştiriyorum. Ah! Eğlenmeye hazır mıyız? Ah! Fişekler! Biz öteki tarafa bile gümbür gümbür gideriz. Cenazemde göbek atmazsanız yakarım ama. Oha yuh! Söndü. Ciao. Selam. Of be deliksiz be. Dolduruyorum. Her zamanki gibi, tamam mı? Aa, patlamayacak mı şimdi? Oh. C'ye gidiyorum. Bu mu Raze dediğiniz? İnat ettiler ama hepsini tütsüleyeceğiz. Geliyor! Of! <sighs> Ne kaçırdım? Selam. Silah var. Toplan toplan. Geri, geri. Jet, kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz eğlenek, okey? Sage'leri bende. O duvar yapsın, ben yıkarım. Ne olacak? Buraya dikkat. <sighs> Hala buradayım amigo. Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da. <sighs> Breach yakışıklı. Bugün ateş ediyorsun valla. Dikkat dikkat. C'ye gidiyorum. Yes be. Yavrum Jet. Anasının gözüsün. A bölgesi. Düşman görüldü. Hazır değil. E kaçmadılar. Buraya çok üzülüyorum. Eskiden ne güzeldi. Olsun. Patlamak da güzeldir. C bölgesi. Selam. Ortaya gidiyorum. Biri indi. Spike'ı düşürdüm. Canım takımım. Bana birkaç ton dinamit verin. Gerisini boş verin. Birden fazla düşman var. Hey! Gördünüz mü? Başka? Kurtaracağız biliyorum. Uf! Buraya bakıyorum. Vamos gençler. Burayı temizleyin. Açın keselerin ağzını. Sonrası yok. Patlak verecekler. Bir kurşun bile gitmedi. Sürpriz. Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha. Spike burada. Bir isteğiniz var mı? Üstünü örteyim. Of, burada sanat yapıyoruz ya. Yardım edin. Sessiz. Yüksekten uçan sert düşer. Bir rahat olun ya. Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok. <sighs> Aferin be. B'ye gidiyorum. Ah! Spike yerinde. Bir isteğiniz var mı? Ultim neredeyse hazır. Dümdüz edelim. Çanta yolda. Hadi bir daha. Şu yılan kadın da bizi yiyor. Bizim orada yılanın harbisi var. Mala bak. Çullanalım. Bu sonuncusuydu. Ah! Orada. Sessiz. İyi döşemişler. Yok. Dolduruyorum. Sağ ol. Evet, başlıyoruz. Havai fişekler müesseseden. Bugün bürtüyle dibine kadar eğlenin. Çullanalım. Bridge, Brajobat. Böyle mi söyleniyordu? Jobat, Bat, Jobat. Salvador'dan çıktık ama Salvador'dan çıkamadık. Bir dakika. Ne? Rengarenk. Ah. Hı. Bunlardan bir cacık olmaz. Sürpriz. Pardon. Yük kalmadı. Durun. Hı. Of. Burada görüşü engelle. Yok. Hı. Çok yavaşsın. Spike taşıyıcısı düştü. Oh, dört. İşaretimle. Var mı bana alan? <laughs> Yine çuvallayacaklar. Ne patırtı yaptı ama. Geliyorum. Şu ritmi tutturalım. Tekrar sahalara indik şükür. Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz. Güm. Kafadan. Güm.
Ah! Spike bende. Orada. Buraya bakın. İşaretimle. <laughs> Çifter çifter gelseniz de fark etmez. Avlayalım. Biliyoruz bu işi. Aynen devam. Bu böyle gitmez. Orta. Toplan toplan. Bir şeyler patlatmam lazım. Hı. Su koyuvermeyin ha. Evet. Vamos Breach, yürü. Ha, ne yapıyorduk? Almıyorum. Buraya engel. Bomba dostum yolda. B bölgesi. Hem niyet hem kısmet. Spike burada. Tut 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 tut. İyi döşemişler. Spike orada. Sage'in duvarlar düşüyor. Önden gidiyorum. Yardım edin. Ah. Etkisiz. Çok net. Kıyameti koparacağız. Çatırdatalım. Yer değiştirelim. Oh, dört. Alıyorum. Gördünüz mü? Orta. Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin. İttirin. Hazır değil. E hani Spike nerede? Yok. İttirin. Ah sevdiceklerim. Yine mi güzeliz? Yük kalmadı.